Merhabalar, Tokat gündemine hoş geldiniz. Tokatlı hemşerimiz Vatanseverler Partisi Genel Başkanımız Yılmaz Gülümser Bey stüdyo konuğumuz. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Bize vakit ayırdığınız için ben size teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Öncelikle sizi tanıyalım. Yılmaz Gülümser kimdir?
Ben Tokat Zile Taşkıran Köyü doğumlu. 1973 tarihinde dünyaya geldim. Evlilik hayatımda iki erkek çocuk babasıyım. Öğrenimimi Tokat Zile'de tamamladım. İş hayatımı İstanbul'da tamamladıktan sonra siyasi hayatımı devam ettirebilmek için Ankara'ya yerleştim. Vatanseverler Partisi'ni bizim gibi değerli arkadaşlarla yola çıkarak kurduk. Amacımız Türkiye Cumhuriyeti'nde Türkiye Partisi olmak için ilerlemekti. Biz bu gayeye ulaştık. Kurucularımız içerisinde Türkiye Cumhuriyetimizin her etnik kökeninden, her dini inanışından, her bölgesinden değerli kardeşlerimize biz yola çıktık. Partimizi bir yıl içerisinde kurduk. Şu anda çalışmalarımız gayet iyi gidiyor. Partimizin genel merkezinde kurmuş olduğumuz bu kardeşlik bağını Türkiye geneline yaymak için harekete geçtik. Bu konuda da başarılı olmaya başladık. Daha da devam ediyor olacağız inşallah.
Başkanım, partiniz öncelikle ne zaman kuruldu? Çalışmalarınız neler? Bunlarla ilgili bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii ki biz partimizi 2021 yılında kurduk. Şu anda partimizin resmi onayı Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından onaylanmış durumdadır. Bir yıldır faaliyet içerisindeyiz. Bu bir yıllık faaliyet içerisinde partimizin 20 il, 123'e yakın ilçesi ve yurt dışında da temsilcilikleri olmak üzere çalışmalarımız devam etmektedir. Hedefimiz tek başımıza seçime girme yeterliliğini kazanmak için eksik il ve ilçelerimizi, teşkilatlarımızın diğer birimlerini tamamlamak üzere çalışmalarımız devam etmektedir.
Efendim öncelikle geçtiğimiz günlerde bir milletvekili ve Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapıldı. Bununla ilgili ne çalışmalar yaptınız ve sonuçları nasıl görüyorsunuz? Bunlarla ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki. Demokrasinin vazgeçilmezi seçimler, siyasi partilerin katılımıyla, aziz Türk milletimizin oy kullanma, seçme ve seçilme hakkını kullanımıyla gerçekleşmektedir. 2023'te de önce 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerinde aziz Türk milletimiz sandığa giderek gücünü ve teveccühünü göstermiştir. Milletvekilleri seçimleri başarılı olmuştur ama Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kaldığından dolayı 28'inde, Mayıs'ın 28'inde geçtiğimiz günlerde ikinci turda sonuçlanmıştır. Burada biz aziz Türk milletimizin kararına kesinlikle saygılıyız. Anayasamızın yasal çizgileri içerisinde siyasetimize devam ediyor olacağız. Bu arada tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Peki efendim, son olarak eklemek istedikleriniz nelerdir? Neler söylemek istersiniz Tokat TV'de?
Şimdi Tokat Zile, Taşkıran Köyü'nden ben yola çıkmış bir Sade vatandaş olarak bizi buralara kadar, bu mertebelere kadar getirmesini sağlayan Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e seçme ve seçilme hakkını halk nezdinde tanıdığı için minnetlerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Bizler de Tokat Zile'den aldığımız terbiye, eğitim, kültür ve görgü kuralları çerçevesinde Türkiye Cumhuriyetimizde kendimize yer edinebilmişizdir. Kendimize ait bir alan bulabilmişizdir. Siyasetimizi yapmak için güzel bir çalışmalar içerisinde olmuşuzdur. Bundan dolayı da Tokat Zile'ye elimize gelen ilk fırsatta Tokat Zile'ye büyük bir eser katmak amacıyla gerek iş konusunda gerek kültürel açıdan tamam Tokat'ın tanıtımı ve iş sahasını elimizden geldiği kadar dillendirerek bu eksiklerimizi mutlaka gidereceğiz.
Peki efendim, çok teşekkür ederim. Efendim, bugün stüdyo konuğumuz Tokatlı hemşerimiz Vatanseverler Başkanı Yılmaz Gülümser Bey konuğumuz oldu. Kendilerine teşekkür ediyor. Çalışmalarında başarılar diliyorum. Başka bir programda görüşmek üzere. Tekrar teşekkür ederim efendim.
Efendim, bizi burada sesimizi duyuran bütün değerli çalışan arkadaşlarımıza ve size, aynı zamanda TV'nin sahibine Yunus Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz. Emeğinize sağlık.
Çok sağ olun.